Yeni projelerden iyi günler. Bugün Çengelköy Park Evleri açılış toplantısındayız. Yanımızda Demirland Genel Müdürü Burak Öztürk var. Burak Bey, projeniz hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Evet, projemiz Çengelköy sırtlarında 63 bin metrekare üzerine kurulu bir proje. Çok güzel bir lokasyonda, ana cadde üzerinde, Boğaz geri görünümünde bulunan bir proje. 73 tane residence daire ve 86 tane villadan oluşuyor. Farklı metrekarelerde 400 ile 650 metrekare arasında değişen villalardan ve 100 ile 350 metrekare arasında değişen dairelerden oluşuyor. Değişik, farklı bir şey yapmaya çalıştık. Standart bir site havasından çıkartalım istedik. İstanbul'un eski Anadolu mahalle kültürünü, İstanbul'un o mahalle kültürünü yansıtmaya çalıştık projemize. Farklı cephe tipleri modelledik. Ama bunları da geçmişten gelen o dokuyu villalarımızın cephelerine verirken aynı zamanda günümüz mimarisinin ve modern mimarinin de öğelerinden faydalandık. Güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Şu an emsalsiz, alternatifi olmayan bir lokasyonda alternatifi olmayan bir proje.
Peki fiyat aralığı hakkında bilgi verir misiniz?
Fiyatlarımız bizim villalarda 1,5 milyon dolardan başlıyor. 3 milyon dolara kadar gidiyor. Dairelerde de 200 bin dolarla 1 milyon dolar arasında fiyatlarımız var. Şeyle ilgili bütün villalarımızda yalnız hani 1,5 milyon dolarlık villada da 3 milyon dolarlık villada da sunduğumuz standart bazı hizmetler var. Bunlar da nedir? İşte bütün villalarımızda asansör var. Bütün villalarımızda, bütün villaların odalarında banyoları var. Bütün villalarda 2 tane mutfak var. Bütün villalarda salon var. 2 araçlık kapalı, 2 araçlık açık otopark var. Bunlar her bir villa için sunduğumuz standart şeyler, özellikler.
Özel. Peki bu villaların kaç tip villanız var?
Cephesi farklı 7 tip, mimarisi farklı 5 tip villamız var. İşte kombinasyonlarını yaptığınız zaman da sonuçta her bir villadan en fazla 2 ya da 3 tane villa olmuş oluyor proje içerisinde.
Hı. Rezidanslar hakkında bilgi verir misiniz?
Rezidanslarımız 1+1 ile 4+1 arasında değişiyor. İki gruba ayrılıyor. Bir deniz ve boğaz manzaralı olan villalarımız, bir de yol cephesinde olan villalarımız şeklinde. Her iki cephede de şeylerimiz var, dairelerimiz mevcut. Orada da gene A segmentinde bir kalite öngörüyoruz. Residence dairelerin tabii villalara oranla kendilerine ait farklı sosyal tesisleri mevcut. Villaların farklı sosyal tesisleri mevcut. Yani proje bir arada ancak birbirinden aslında iki ayrı projeden bahsediyoruz.
Bu projenizde ticari alanlar mevcut muydu?
Mevcut. 11 tane ticari alanımız var. Bunların da özelliği hem yol cephesine bakmaları hem de sitenin kendisine hizmet etmeleri. Yani hem bölgeye hizmet ediyor hem de sitenin kendisine hizmet ediyor. Yaklaşık 2500-3000 metrekare civarında şeylerimiz var, ticari alanlarımız mevcut projede.
Bu ticari alanları siz direkt olarak satacak mısınız yoksa bir süre kullanımına siz kendiniz mi kiralayarak devam edeceksiniz?
Bir değer yaratmaya çalışıyoruz öncelikle. Öncelikle biz kiralama yoluna gideceğiz. Daha sonraki dönemde gelen talepler doğrultusunda da satışını da gerçekleştirebiliriz. Ama ilk planda kiralamayı düşünüyoruz.
Ne kadar süre içerisinde projenizi tamamlamayı düşünüyorsunuz?
Hedefimiz 24 ay içinde tamamlamak. Biz zaten projemize başladık. Şu an Residence Bloğu'nun hafriyat çalışmaları tamamlandı ve betonarme imalatları başladı. Aynı şekilde villalarda da hafriyat çalışmaları başlamış durumda.
Peki. Burak Bey, verdiğiniz bilgiler için tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Projenizin hayırlı olmasını dilerim.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.